Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emrecan. Kardeşim başlıktan da gördüğünüz üzere bugün 15 FPS No 1 olduğunu iddia eden kardeşimizle vs atacağız. Kardeşimle daha önceden yayında vs atmıştım. Sağlam bir oyuncu. Gerçekten beni şaşırtmıştı o zaman da.
Harbi mi diyorsun?
15 FPS olduğunu kanıtını bana Instagram'dan atmıştı. 15 FPS olduğuna eminim. Ona bugün bir sürpriz yapacağım. İki el vs atacağız onunla. İlk el 120 FPS oynayacağım. İkinci el 15 FPS'e çekip onun ne kadar sağlam bir oyuncu olduğunu göstereceğim. Hemen yanına geçelim. Lider, ne yapıyorsun?
Hiç iyi.
Biliyorsun yayında seninle vs atmıştık. Sen bana istek atmıştın 15 FPS no 1'im diye.
Evet.
Hatta biraz saygısızca atmıştın ama sıkıntı yok. Söyleyebilir misin? Sen nesin?
Çünkü 15 FPS alırım.
15 FPS no 1'sin.
15 FPS'im ben ama sen 120 FPS'in, sana fark bile atarım.
Evet. Tamam. O zaman sana şöyle bir sürprizim var ve ben bu arada videodayım. Biliyorsun, söyledim.
Evet.
Videonun başında dedim ki liderle 2 vs atacağız. İlk VS'mde 120 FPS vs 15 FPS olacak. İkinci VS'de de ben de 15 FPS'e çekeceğim. Sen de 15 FPS'sin. Bakalım kim kimden yerse. Okey misin?
Okey.
Tamam, odayı kur gel. Tamam arkadaşlar, odamıza geçtik. Maçımıza başlamadan önce aşağıdan hala abone olmayanlar varsa kardeşim abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kamerada şu an bir yerde bir ayrıntı var. <laughs> Ayrıntıyı fark edene kardeşim yorumlara yazsınlar. Ben de yorumlarınıza öpücük atacağım bu sefer. Kalp değil, öpücük. Evet, VS'mize geçtik. Kardeşim rakip kaç yaşında bilmiyorum ama 15 FPS olduğunu biliyorum. Kardeşim 15 FPS arkadaşlar, zaten ilk vuruştan anlamışsınızdır. Fazla mermi atamıyor. Çünkü FPS'im yüksek. Ananı avradını. Mermi atamıyor dedikten sonra benim eşkal mi peki?
Bağırma lan.
Aa, böyle olmaz ya. Prime lider. Şu profil fotoğrafına bak. Şu tipe, şu şekle, şu şemale bak. Gel kardeşim. Neredesin? Ay lazım, hile bazım. Ananı. Gel kardeşim. Gel. Oyna üzerime. Oyna üzerime.
Bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Gel. Abi 15 FPS olmasına rağmen gerçekten güzel oynuyor ya. Bu arada arkadaşlar bu videoyu seri haline getirmeyi düşünüyorum. Aranızda 15 FPS, 30 FPS, 45 FPS, 60 FPS'e kadar kullanan arkadaşlarımız varsa yorumlara ben diye yazabilir. Yanına da ID'sini yazsın. Belki bir sürpriz yapar kardeşim. Onlara istek atarım. Onlarla da video çekerim. Tamam. Abi biz de boş oyuncu değiliz ya.
Biz de derin, biz de deriniz.
Gel kardeşim. İki mermi kalmış. Reload'umu yapacağım. Direkt oynayacağım. Kör oldum. Kör oldum. Kör oldum. Maskarası var. Maskarası da 4 level değil daha. 4 level olsa aslında güzel olur ha. Ha, öldürme mesajı olur vallahi. Tamam. Tümünü açalım. Abi tümünü açalım. Tümünden bir şey diyor mu? Gerçekten merak ettim. Ne yaptım ben?
Sen salaksın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gel bakalım yanıma. Gel gel. Gel gel, zıplıyorum, gel gel. Lider, mikrofonunu açar mısın? Sen bana emoji mi çektin, ben mi yanlış gördüm?
Açtım.
Emoji mi çektin, ben mi yanlış gördüm?
Evet evet. Evet çektim.
Ulan senin neyine lan?
Birazdan da babasını kulübü.
Neyine oğlum emoji, neyine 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 neyine? Gel gel. Nane yedin ya sen. Arkadaşlar 15 FPS diye biraz yumuşak oynuyordum ama şimdi gerçekten affedersiniz de boku yedi. Demiştim ben. Ben demiştim kardeşim.
Demiştim ben.
Lan! Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar bir şey der misiniz? Emoji çekiyor. Gel kardeşim oyna. Ya full ben oynuyorum ama ya. Emoji çekme be.
Ağlama be!
Abi sinir olduğumu biliyor emoji. Full emoji çekiyor ya. E ne oldu? Maçın sonucu belli kardeşim. İlk VS'yi ben alırım. İkinci VS'yi de alırım. 2-0 gideriz. Ama gerçekten güzel oynuyor velet ya. Oo. Oo, öne geçti. Bir saniye. Arkadaşlar nane yedik. Gerçekten nane yedik. Gerçekten nane yedik. Abi 15 FPS'e göre kendisi gerçekten güzel oynuyor ya. Büyük ihtimalle Türkiye'deki en iyi 15 FPS çocuk budur. Tamam.
Kaldım ya.
He, ne? Saldın saldın aynen. İnternet gitti şaka gibi. Tabletimde bir sorun var arkadaşlar. İnternet bağlantısı sürekli kesiliyor istemsiz bir şekilde.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Tamam. 11'e 9.
Vallahi çok sağlam burada. Abi tamam ya, bu VS'yi ben kazanmaya bakacağım arkadaşlar. Soğukkanlısın kanka.
Şuna bak. Sen gay misin?
Yalnız ben bir şeyi fark ettim. Düşük FPS olduğundan dolayı mı, oyunculuk tarzından dolayı mı bilmiyorum. Her zaman bir açıya çekmeye çalışıyor. Gerçekten. Açısına çekmese, böyle düz açıdan gelse ben fark açacağım. Fark açacağım gibi ama işte açısına çekiyor bir şekilde. Meditasyon. Vallahi meditasyon, bıktım ya. Abi 15 FPS olup nasıl bu kadar iyi vurabilir ya bir insan? Nasıl ya? Tamam. Oyun açma. Bu arada arkadaşlar yorumlarda vs atmamı istediğiniz kişileri etiketlerseniz veya isimlerini yazarsanız yorumlarınızı okuyorum. Geçen sefer Cezi yazmıştınız. Ben de Cezi abiyle vs attım. Sıradaki yayıncı, YouTuber kim olsun yorumlara yazın. Ona göre vs atalım. 13-13 berabere götürüyor. 120 FPS vs 15 FPS'te böyle oynuyorsa ben 15'e çektiğimde büyük ihtimalle nane yiyeceğim. 14-13. Son bir dakikaya girdik. Tamam. Hayır! Of! Oynayamadım. Oyna. Tamam. 15-14. Bir sayı daha alırsam arkadaşlar garanti ben kazanmış oluyorum. Bir tık garantici olmak lazım ya. Tamam. Biz de arkadaşlar çeviremez buradan. 1-0 öndeyiz. Öyle düşünelim.
Ama bunun 15 FPS kısmı da var kardeşim. 15 FPS'e geçince belki bizi patates edecek. Bilemiyorum. Tamam, güzel vurdu ama çeviremez. Yok. İmkansız vuruş. Gerçekten imkansız. İnfomuzu da verelim. Tamam. Öpücüğümüzü de gönderelim kardeşim. 15 FPS olmasına rağmen quit attı. 15 FPS olmasına rağmen gerçekten oyunculuğu beni şaşırtıyor lider kardeşimin. Ama ikinci VS'de kardeşim ben nane yiyeceğim. Hemen ikinci VS'mize geçelim. Tamam arkadaşlar, ben kardeşim buradan hemen grafiklerden cihazımı 15 FPS'e çekmek istiyorum. Ekran birazcık kasıyor, fark etmişsinizdir. Kasa kasa oynayacağız artık, yapacak bir şey yok. Abi 15 FPS vs 15 FPS'te belki şansım olmayabilir ya. Fark etmişsinizdir arkadaşlar, zaten ekranın böyle bir akıcılığı gitti. Böyle bir kasıyor ya. Gel kardeşim. Arkadaşlar galiba nane yiyeceğiz ya. 2-0 yüksek bir fark yiyebilirim. Bunda sıkıntı yok ama bana bot yazmayın. Yorumlarınızı okuyorum kardeşim. Bot yazıyorsunuz, yazmayın. 3-0. Nane yedik mi arkadaşlar? Galiba nane yedik. Lider gel göster. O! Abi 15 FPS gerçekten çok kötü ya. 15 FPS oynayan kardeşlerim, vallahi Allah size sabır versin ya. Yelek alabilir miyim? Bence alabilirim ya.
Yani böyle şerefsizlik olur mu yani?
15 FPS'im abi. Yelek almamda bir sakınca olmaması lazım. Ho! Bende de oyunculuk var ha. 15 FPS de olsak no 1'iz her zaman. Kudurdum kudurdum. <laughs> Tamam tamam, şımarmayalım şımarmayalım. Ne? O neydi? Güzel vurdu ha. Gerçekten tebrik ediyorum seni lider.
Aa! Pardon.
Oğlum senden problemim var ha. S**eceğim ha seni.
Pardon arkadaşlar, pardon. Sinirlendim. Sinirlendim. Vallahi sinirlendim. Kardeşim ben biraz fazla odaklandım ya. Konuşmuyorum baksanıza. 15 FPS oynamak gerçekten zormuş ya. Ulan. Arkadaşlar 100.000 takipçi olursa bir gün aranızdan bir kişiye böyle abi gerçekten 120 FPS cihaz hediye etmek isterim. Kardeşim abone değilseniz aşağıdan bir abone olun. 100.000 takipçi olalım. Gerçekten 100.000 takipçi de olmak isterim şimdi ha. 100.000 abone plaketi geldiğini düşünsenize.
Mükemmel mükemmel.
Şu arkaya asarız. Bu arada videonun başında dedim ya arkada bir detay var. Şu ne ya? Şu ne ya? Onu oraya kim koydu ya? Tamam. Gayet güzel aldık. Ben bu arada iyi oynadığımı düşünüyorum. Bir saniye. Alemde Seko joystick'i deneyeceğim. Bir saniye. Alemde Seko joystick. Alemde Seko joystick işe yaramadı.
Bir s**nden anladığın yok, bedava bedava konuşuyorsun.
Seko abi sen ne yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun o joystick'i ya? Sen de 15 FPS değil misin? Keşke rakip gözünden görebiliyor olsaydık ya. PUBG öyle bir özellik getirsene ya kardeşim. Vurdum. 10'a 7, son 4 dakikamız kalmış. 4 dakikada 3 farkı kapatıp bir de üstüne fark açarsam kendime 15 FPS no 1 derim ben. Çevirdim. Tamam. Ben aslında iyi oynuyormuşum 15 FPS'te de. Bence FPS farkı diye bir şey var mı? Var. Var var. Yok demeyelim şimdi. Ama oyunculuk faktörü de var. Ya oyunculuğunuz iyiyse, benim gibi <laughs> oyunculuğunuz iyiyse arkadaşlar. Of of.
Sıkıntı yok. Pala atmayı deneyeceğim ya. İkimiz de 15 FPS arkadaşlar. Bence adil olur pala atsam. Sıkıntı da olmaz. Yok yok. 15 FPS vs 15 FPS'te gerçekten şansım olmadığını anladım ben. Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. O da ölmek mi?
Ne anlatıyor hoca ya?
Birazcık duruldum bu şehirde. Ya patlatma ama ya. Of of. Bu haksızlık değil mi arkadaşlar? Zaten 15 FPS alışık değilim. Yok. Şansımız yok arkadaşlar. Son 1,5 dakikaya girdik. Valla ben alabileceğimi düşünmüyorum ya şu an. Umudumu tükettim ya. 10 fark da yemem ya. Ama 10 fark neden yedim söyleyeyim mi? Çok fazla açısını çekiyor ya. Ben zıplayacağım, yanına gideceğim ya. Bir gelsene. Bu arada arkadaşlar üstten yorum geldi, gördünüz. Sizler de yorum yapın kardeşim. Yorumlarınız böyle benim gün içinde ekranıma düşüyor. Giriyorum yorumunuza, cevap veriyorum. Mutlu oluyorum. Adamsınız. Alo, niye vurdun beni? Vurmayacağım vurmayacağım, al silahımı attım. Ben vallahi sana sinir oldum ha.
Tamam. <laughs> Sen bak ne yapıyorsun? Ayıp.
Adam değilsin.
Ay, ay arkadaşlar böyle bir fake var mı? Var mı böyle bir fake? Yumruk da yemezsin kardeşim 15 FPS'ten.
Ya dayı bir s**tir git.
Loot'umuza da sıkıyor ya. Kardeşim 22'ye 9 kaybettik. Vallahi 15 FPS vs 15 FPS'te gerçekten zorlandım. Daha önce hiç böyle düşük FPS'e alıp vs atmamıştım. Benim için de bir ilk oldu. Ama eğer bu videoyu sevdiyseniz arkadaşlar yorumlarınıza bakacağım. Yorumlarda yazabilirsiniz. Abi 15 FPS'im, 45 FPS'im, benimle de vs at yazabilirsiniz. Lider eline sağlık.
Senin de eline sağlık. Bak 15 FPS ne kadar kötüymüş gördün.
Vallahi ben şu an sana hak verdim. Hatta beni yendiğin için klanda sana elitlik vermek istiyorum. Gerçekten eline sağlık. Neredesin?
Çok teşekkürler abi.
Lidere hemen ata diyoruz. Klanda elitliğimizi veriyoruz kardeşim. Elitliğin hayırlı olsun.
Vallahi eline sağlık. Ben senden bu oyunculuğu bekliyor muydum? Bekliyordum aslında. Sağlam bir oyuncusun biliyorum. Videolarını da görüyorum. Bir şey demek istiyor musun bana?
Eyvallah. Vallahi Emrecan abi çok sağlam, güzel oynuyor. Saygılı. Bu yanını çok seviyorum.
Eyvallah kardeşim.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Oğlum sen adamsın lan bak. Bir sürü kişiyle vs attım. Bunu diğer ilk kişisin lan. Arkadaşlar lideri duydunuz. O da sizler gibi 15 FPS, 15 FPS kardeşlerime sesleniyorum. Abone olun dedi. Sizler de abone olun ki yakın bir zamanda kardeşim 100.000 takipçi olalım. Şu an 6.000 takipçiyiz. 10.000'e doğru gidiyoruz.
Mesela
100.000 olmak istiyorum ya. Heh, efendim.
belki Emrecan abinin karşısına çıkarsın. Aynı benim gibi. Ben mesela canlı yayında karşılaştım ve çok güzel oldu. Şu an video bile çekiyoruz.
Evet.
VS atıyoruz. Çok eğleniyoruz.
Arkadaşlar lideri duydunuz. Kardeşim lider 15 FPS. Eline sağlık kardeşim. Buraya kadar izlediyseniz kardeşim yorumlara ne yazın söyleyeyim mi? Videonun sonunda söylüyorum bunu. Buraya kadar izlediyseniz kardeşim yorumlara karpuz yazın. Ben de yorumunuza kalp bırakayım. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.